Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen muhteşem paylaşımları sizler için kanalımda video halinde e, yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.